Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımızın dediğine göre Van hatası alıyormuş. Yani Van hatası benim anladığıma göre çocuğa yorum yazdım, zaten şu an ekranda görüyorsunuzdur. Yorum yazdım ki hani nasıl tür Van hatası? Herhalde Valorant'la alakalı Van hatası alıyormuş. Arada sırada öyle dedi. Hemen yorum zaten şu an görüyorsunuz ekranda. Şimdi Van hatası şu an ekranda gördüğünüz gibi Van hatası bu şekilde. Valorant'a Windows 10'dan Windows 11'e geçişinde güvenlikle alakalı bir uyarı verir. Şimdi arkadaşlar, sizlere bu uyarıyı nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Bunu BIOS ayarlarından yapacaksınız. BIOS ayarını yarın göstereceğim. Bugün şimdiki yapmanız gereken işlemleri göstereceğim. Yarınki videoda BIOS ayarı nasıl yapılır onun hakkında video yapacağım. Şimdi hızlı bir şekilde buradan arkadaşlar Windows'a tıklayıp sistem bilgilerini açıyorsunuz, tamam mı? Sistem bilgilerine girdiğimizde burası şimdi bizim en önemli olaylarımızdan biri. Şimdi sizlerde açmıyorsa, yani Valorant van hatası veriyorsa şurada gördüğünüz güvenli ön yükleme durumu kapalı. Bakın sizde burada kapalı yazar. Bunu açamazsınız. Bunu açmanız için de BIOS ayarlarından açmanız gerekiyor bunu. Şimdi bunu dediğim gibi açmanız için BIOS ayarı gerekiyor. Burada sizin kapalı der. Bundan dolayı da ikide bir mesela oyunu yüklediğiniz, girdiğiniz bir anda oyundan atar sizi. Yarınki videomda BIOS ayarından nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hem de düşük, mesela benim bilgisayarım orta segment bir bilgisayar olduğu için orta segment bilgisayarlar için göstereceğim nasıl yapabileceğinizi. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.